Bilecik'te mangal yakmak için şömineyi yakan bir vatandaş alevlerin sıçradığı iki katlı ahşap evi kül oldu. Alınan bilgiye göre olay Gölpazarı ilçesi Orta Mahalle Kocakova mevkiinde meydana geldi. Birol Çanak içerisinde kiraz bahçesi ve besihanesi de olan iki katlı ahşap evinin yan tarafında bulunan şömineyi mangal yapmak için yaktı. Bu sırada rüzgarın etkisiyle alevlerin sıçradığı ahşap ev yanmaya başladı. Bahçede bulunan yangına ilk müdahaleyi yapsa da alevler kısa sürede yayıldı. Gölpazarı Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri yangına anında müdahale etse de iki katlı ahşap ev kül oldu. Jandarma olayla ilgili inceleme başlattı.